korkma Sönmez bu şapaklarda yüzen al sancak Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak O benim milletimin yıldızıdır Parlayacak O benimdir O benim milletimindir ancak Çatma Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal Kahraman ırkıma bir gül Ne bu şiddet bu celal Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal Hakkıdır Hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir, hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi içiğiner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığman taşarım. Garbın afakını sarmış seçerik zıhra duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme. Yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cıda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emili. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli bu ezanlar ki dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer, belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi, ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. <laughs>